Biz de çok şaşkınız. Keşke dükkandan başka malzemeler çalınsaydı, papağanımız çalınmasaydı. Yani sabaha karşı gelmişler, kapıyı kırmışlar. Alarm olduğu halde, kamera olduğu halde papağanı alıp gitmişler. Yani çok üzgünüm. Hiçbir şey almamışlar. Yani en azından papağanımızı geri getirsinler istiyoruz. Jaco'ydu, konuşuyordu, dans ediyordu. Yani artık o bizim bir parçamızdı, bir çocuğumuzdu. Çok üzgünüz ailece hepimiz. Bir 5-6 aydır bizimleydi. Yani hiç öyle biri olmadı ama herkes seviyor gelip. Zaten burada bütün gün buradayız diye yanımızda duruyordu. Hani biz sakınmıyorduk. Herkes, o da zaten sıcakkanlı konuşuyordu, ıslık çalıyordu, şarkı söylüyordu. Ama hiç dikkatimizi çeken biri olmadı.
Adı ne papağanın?
Koko. Adını söylüyor. Tesadüf eseri ticari taksici geçerken kapımızın açık olduğunu görüyor. İnternetten dükkanımızın numaralarını buluyor ve bize ulaşıyor. Biz hemen evimiz yakın geldik buraya. Geldik, kapı açık ve papağan yok. Ve ben hiç mallara bakmadım bile. Direkt baktım, zaten papağan yok, benim için bitti. Keşke malzemeleri götürseydi, para götürseydi, ona ellemeseydi. 45 bin civarı. 45 bin civarı, evet. Ama parası hiç önemli değil. Yeter ki benim papağanımı geri getirsin alan kişi.
Numara var mı? İrtibat
Devamlı burada bırakıyoruz çünkü sabah 8.30 geliyoruz, akşam 9 gidiyor. Yani dün akşam da bıraktık gittik. Sabaha karşı da haberi geldi bu şekilde.